Biz şimdi vedamızı yapalım. Ben size bir şey sormak istiyorum. Tosya'da daha önce size bir şiirle veda olan bir kaymakam olmuş muydu?
Hayır.
Benim de daha önce bir şiirle veda ettiğim bir ilçe olmadı. Her şeyin ilkini yaşadığım bu güzel ilçede bir ilki daha yaşayalım. Size ben bir şiirle veda edeyim. Yalnız bu şiir, size konuşmamın başında okuduğum şiir Abdurrahim Karakoç'un Vatan ve Biz adlı şiiriydi. Bu şiirde Kaymakam Deniz Pişkin'in Hoşça Kal Tosya adlı şiiri. İnsan kendi yazdığı şiire güler mi? Hem güldüm hem ağladım. Samimi olarak duygularımı ifade ettim. Sürçülisan eylediysek affola. Bu bir icraatın içinde değil tabii ki. Ben geldiğimden beri bütün özverimle, bütün gayretimle en iyi şekilde hizmet etmeye çalıştım. Hemen daha bugün o töreni icra ettiğimiz şehitliğimizden tutun da sosyal çalışmalarımıza kadar, dipsiz göle kadar, evde hasta bas, hasta bakım projemize, aşevine, sosyal markete kadar, kütüphanelere kadar, işte arkamızda yükselen hükümet konağına kadar birçok alanda çiftçimize, çeltik üreticisine verdiğimiz desteğe kadar bir sürü iş var ama bunların bunların her birinin takdir edicileri haktır ve halktır. Yüce Allah'ın kendisi, Yüce Allah makamı ve halkın kendi takdiridir. Biz yaparız gideriz, İyiliği, muhakkak duası bizi gittiğimiz yerde gelir bulur. Şimdi izninizle şiirime geçmek istiyorum. Hoşça kal Tosya. İbinin suyundan yaparsın pilavı, simidin yanına katarsın helvayı. İçersin ilaç yerine tarhanayı, dernek pilavın yedeksiz kalmasın Tosya. Çifte telli çalıyorsa oturanı döverler. Vatana, bayrağa, yan bakana söverler. Camiye, mescide koşa koşa giderler. Milliye, mukaddesata bağlıdır Tosya. Baharın başlar tarlalarda bir telaş. Çiftçisi çalışkan ama devres pek yavaş. Bağlarda verilir su için savaş. Nasırlı ellerin dert görmesin Tosya. Her tarafı yeşil, sanki cennet sanarsın. Ormandan geçinir, keresteden doyarsın. Dipsiz gölün güzelliğine şaşarsın. Gözünde yaş, başında duman olmasın Tosya. Kuş gibi çıkarsın keselenerek hamamdan. Ceketin içini dikerler kır keçisi teladan. Ne çok nimet vermiş bu güzel şehre yaradan. Güzelsin, özelsin, farklısın Tosya. Hacete çıktık, selam durduk göklere. Köye indik, tırpan salladık ekine. Selam olsun neşeli yiğit yarenlerine. Ocağın şen, muhabbetin daim olsun Tosya.
Her yerde her şeyi konuşmaz, önüne ardına bakar. Sen elini ver yeter ki o senin için kendini yakar. Ama tavuk bile su içer, Allah'a bakar. Şu dedikodu işini bırak artık Tosya. Köy köy gezdim, evlere girdim, dert dinledim. Hakir görmedim garibi kimseye sırt dönmedim. Çalıştım, çabaladım, hizmet etmekti derdim. Yaptıklarımı yapamadıklarıma sayıver Tosya. Vefalıdır Tosyalı, iyiliği unutmaz. Fakiri zengininden cömerttir, üçe beşe bakmaz. Çalışanı sever, hiç duasız bırakmaz. Senin de dua edenin eksik olmasın Tosya. Evliyalar diyarı, türbesi çoktur. Namerdi pek çıkmaz, yiğidi boldur. Altını çok ama geçimi zordur. Fakire fukaraya sahip çıkar Tosya. Cabaları sürerler Ramazan'da fırına. Yiyenler doyamaz hele keşkeğin tadına. Sallanır kaşıklar sarı kılçık pilava. Deneyi danaya katadur Tosya. Hanımları giyer üç etek bindallıyı. Hele asmazlar mı boyunlarına altından kıstıyı? Adamı eksik etmez belinden bıçkıyı. Gösterişi sever, havalıdır Tosya. Üzümü yer, yaprağını sararsın. Çifter pekmezine ekmeğini banarsın. Çakalın sebzesini cennetten sanarsın. Toprağında bereket, sofranda lezzet bitmesin Tosya. Önün kavurga kavursun, sırtın harman savurmasın. Tosyalılar vilayete sakın ıncıklanmasın. Hiç kimse Çankırı Çorum diye kendine yer aramasın. Sen Kastamonu'yla güzelsin, yerinde kaladır Tosya. Son kıta. Deniz der ki, eylemedim idareyi maslahat. Ne tehditler gördüm, ne çok nasihat. Göbelin göbelliğine vermedim fırsat. Hakkını helal et, hoşça kal Tosya.
Konuşmalarından ötürü Sayın Kaymakamımıza şükranlarımızı arz ederiz.